Merhaba arkadaşlar. Reel sayı ekseninde iki nokta arasındaki uzaklık bu noktalara karşılık gelen reel sayıların farkının mutlak değerine eşittir. Yani eksi dört ve beş sayıları arasındaki uzaklık ne olacaktır? dokuz birim olacaktır. Aynı durum karmaşık sayılar için de geçerlidir. Yani iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık bu iki karmaşık sayının farkının mutlak değeri olacaktır. Bu durumda iki karmaşık sayıyı çıkarttığımda a eksi c, yani reel kısımları ayrı çıkarıyorum malum. İmajiner kısımları da ayrı çıkarıyorum. Bunun mutlak değerini almam demek reel kısmın karesi a eksi c'nin karesi artı b eksi d'nin karesinin kareköküdür. Z eksi v'nin mutlak değeri soruluyor. Reel kısımları çıkarıyorum. bir eksi eksi iki nedir arkadaşlar? üçtür. iki eksi eksi iki nedir? dörttür. üç artı dört i'nin mutlak değerini aldığım zaman z ve v karmaşık sayılar arasındaki uzaklığı bulacağım. O da nedir? üçün karesi artı dördün karesinin karekökü, yani beşe eşittir. İki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı karmaşık düzlem üzerinde de görebiliriz. Bakın burada karşımıza ne çıkacak? Bir dik üçgen çıkacak. Burası dört birim, burası da üç birim olduğundan karmaşık sayılar arasındaki uzaklık beş birim olacak. Bu soruda da Z'nin karmaşık düzlemdeki geometrik yerinin denklemi sorulmuş. Arkadaşlar aynı özellikleri taşıyan noktaların oluşturduğu kümeye bu noktaların geometrik yeri denir. Z karmaşık sayısı x artı iy olmak üzere z eksi biri hesaplayalım. Yani x artı iy eksi bir. Bunun mutlak değerini bulup neye eşitleyeceğim? Z artı iki karmaşık sayının mutlak değerini eşitleyeceğim. O da x artı iy artı iki demektir. Buradaki ifadenin sanal kısmıyla reel kısmını ayıralım. X eksi bir reel kısmı, sanal kısmı da y i. Bunun mutlak değeri eşittir. Reel kısımları ayrı topladığımız zaman x artı iki artı i'nin mutlak değeri. Dolayısıyla x eksi birin karesi artı y karenin karekökü ne olacaktır arkadaşlar? X artı ikinin karesi artı y karenin kareköküne eşit olacaktır.
Her iki tarafın karesini aldığım zaman x eksi birin karesi artı y kare, x artı ikinin karesi artı y kare ifadesinde y kareler birbirini götürür. İfadeyi açtığımız zaman karşımıza ne çıkar? X kare eksi iki x artı bir, x kare artı dört x artı dört, x kareler de birbirini götürüyor. Bakın karşımıza altı x eşittir eksi üç. Buradan x eşittir eksi üç bölü altıdan eksi bir bölü iki. Yani bu şartları sağlayan z karmaşık sayısı karmaşık düzlemde reel eksene dik olan x eşittir eksi bir bölü iki doğrusuna karşılık geliyor. Analitik geometriden şunu biliyoruz arkadaşlar. Merkezi M ve yarıçapı R olan çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r karedir. Bunu biz analitik geometriden biliyoruz. Çemberin analitiğinden. Şimdi z'nin karmaşık düzlemdeki geometrik yerini hesaplayalım beraber. Z x artı iy artı iki eksi beş i'nin mutlak değerini dörde eşitleyeceğim. Mutlak değer içindeki karmaşık sayının reel kısmı x artı iki, imajiner kısmı y eksi beş olmak üzere mutlak değerini hesapladığımda x artı ikinin karesi artı y eksi beşin karesi, bunun karekökü eşittir dörtten. X artı ikinin karesi artı y eksi beşin karesi eşittir on altı denklemi karşımıza çıkar ki bu da biraz önce söylediğimiz özellik gereğince merkezi eksi ikiye beş ve yarıçapı dört olan bir çember belirtecektir. O halde buradan çıkan sonuç U karmaşık sayısı A artı B I olmak üzere Z eksi U'nun mutlak değeri eşittir R eşitliğini sağlayan Z sayıları merkezi A'ya B, yarıçapı R olan çember üzerindeki noktalardır. Bu eşitsizliği sağlayan karmaşık sayıları düzlemde gösterelim. X artı iy artı iki i'nin mutlak değeri küçük eşittir üç. Bu da x artı y artı iki i demektir. Mutlak değerini aldığım zaman x kare artı y artı ikinin karesinin karekökü küçük eşittir üç olacaktır. Bu da x kare artı y artı ikinin karesi küçük eşittir üçün karesi demektir. Bu denklemin belirttiği noktalar merkezi sıfıra eksi iki ve yarıçapı üç olan çember ve bu çemberin iç bölgesi olacaktır. Yani z eksi u'nun mutlak değeri küçük eşit r eşitliğini sağlayan z sayıları merkezi A'ya B, yarıçapı R olan çemberin üzerindeki ve çemberin iç bölgesindeki noktalardır.
Bu durumda mutlak değerin içini şu şekilde yazarsam z eksi bir eksi iki i'nin mutlak değeri büyük iki. Bu da bize merkezi bire eksi iki ve yarıçapı iki olan çemberin dış bölgesini verecektir. Çemberin kendisini almadığım için bakın kesik çizgiyle gösteriyorum. Çemberin dış bölgesini alıyorum. Z karmaşık sayısı A artı B i olsun. Z karmaşık sayısının görüntüsü karmaşık düzlemdeki M noktasına karşılık gelecektir. Z karmaşık sayısını orijine birleştiren doğrunun reel eksende pozitif yönde yaptığı açı teta olmak üzere biz bu teta'ya z'nin argümenti diyoruz arkadaşlar. Ve teta eşittir argüment z olarak gösteriyoruz. Şimdi burada karşımıza bir dik üçgen çıkıyor malum. Burası A birim, burası da B birim olmak üzere. Burada bakın sinüs teta'yı hesaplayalım. Karşı dik kenar bölü hipotenüsten ne olacaktır? B bölü mutlak değer z olacaktır. Peki kosinüs teta nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüsten A bölü mutlak değer z'dir. Sinüs teta'nın kosinüs teta'ya oranı tanjant teta olduğuna göre o da ne olur arkadaşlar? B bölü A olur. Bakın bu ifadeye çok dikkat edelim. Karmaşık sayının kutupsal biçimde yazımında buna çok ihtiyacımız olacak. Yani kısacası Z karmaşık sayısı A artı B i. A karmaşık sayının reel kısmı, B de imajiner kısmı olmak üzere sanal kısmının reel kısmına oranı bize neyi verecek? Argümentin tanjantını verecek. Şimdi şuradaki ifadede içler dışlar çarpımı yaptığım zaman B ne olur? Mutlak değer Z çarpı sinüs teta olur. Burada da yine içler dışlar çarpımı yaptığım zaman A nedir? Mutlak değer Z çarpı kosinüs teta'dır. Z karmaşık sayısı A artı B i olmak üzere A artı B i ifadesinde Z ortak çarpan parantezine alırsam kosinüs teta artı I sinüs teta ifadesi karşımıza çıkar ki bu da karmaşık sayının kutupsal gösterimidir. Bunu da biz mutlak değer Z çarpı cis teta şeklinde yazarak kısaltmış oluruz. Z karmaşık sayısını kutupsal biçimde yazacağız. Önce mutlak değer Z'ye ihtiyacımız var. Reel ve sanal kısımların karelerinin toplamının karekökünü alıyorum mutlak değer Z'yi bulmak için. dört artı dört sekizden ne oluyor? Mutlak değer Z iki kök ikiye eşit oluyor. Şimdi tanjant teta, yani teta argüment olmak üzere biraz önce ne dedik? Sanal kısmın reel kısmı oranı dedik. Yani iki bölü eksi ikiden nedir arkadaşlar? Eksi bire eşittir. Şimdi burada tanjantı işarete dikkat etmediğimiz zaman neyin tanjantı birdir?
Buna özel açı değeri diyelim. kırk beş derece. Ama bu argüment değil bakın. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi karmaşık düzlemde arkadaşlar eksi iki artı iki i karmaşık sayısı hangi bölgededir? Reel kısmın eksi, imajiner kısmın pozitif olması sebebiyle ikinci bölgede olduğunu tespit ediyorum öncelikle karmaşık sayının. Ve şunu yapıyorum arkadaşlar. X ekseninden X ekseninden özel açı değeri kadar karmaşık sayının bulunduğu yere öteleme yapıyorum argümenti bulmak için. Yani bakın x ekseni şurası. X ekseninden kırk beş derece ikinci bölgeye öteleme yapıyorum. Dolayısıyla buradaki açının argümenti x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı olduğuna göre kaç derece olduğunu görüyorum arkadaşlar? yüz otuz beş derece olduğunu görüyorum. Demek ki z'nin argümenti nedir? yüz otuz beş derecedir. O halde kutupsal biçimde yazarsam z karmaşık sayısı mutlak değer z, yani iki kök iki çarpı cis yüz otuz beş derece olacaktır. Eğer radyan olarak argümenti hesaplamak istiyorsak burası pi olduğuna göre pi eksi pi bölü dört. Yani o da ne olacaktır? üç pi bölü dört olacaktır. Demek ki nasıl yazabilirim aynı zamanda bunu? iki kök iki çarpı cis üç pi bölü dört şeklinde de yazabilirim. Önce z karmaşık sayısının mutlak değerini hesaplayalım. Mutlak değer z nedir? Reel ve sanal kısımların kareleri toplamının kareköküdür. Artı eksi iki kök on beşin karesi nedir? iki kök on beşin karesidir. Bunun karekökünü alacağız. yirmi artı dört çarpı on beş nedir? altmış. Bunun karekökü, karekök seksende on altı çarpı beş olması sebebiyle dört kök beş olacaktır. Daha sonra neyi hesaplıyorum? Tanjant teta, yani argümentin tanjantını nasıl hesaplıyoruz? Sanal kısmı reel kısma bölerek. Buradan ikiler sadeleşti. Karekök on beş demek karekök beş çarpı karekök üç demek olduğundan dolayı karekök beşler de sadeleşince tanjant teta'yı eksi karekök üç olarak bulduk. Şimdi işarete dikkat etmeden neyin tanjantı kök üç diyoruz? altmış derece. Yani buradaki özel açı değeri altmış derece oluyor. Ve karmaşık düzlem üzerinde argümenti bulmak istiyorum. Z karmaşık sayısı hangi bölgede? Sanal kısmın artı, imajiner kısmın eksi olduğu yer. Yani dördüncü bölgede olduğuna göre x ekseninden özel açı değeri kadar öteleme yaparsam, yani altmış derece Öteleme yaptığımda argümentin ne olduğunu bulurum arkadaşlar. Pozitif yönlü açı önemli olduğundan dolayı üç yüz altmış eksi altmış yani argümentin üç yüz derece olduğunu buluyorum. Dolayısıyla z karmaşık sayısı ne oluyor arkadaşlar? dört kök beş çarpı cis üç yüz oluyor. üç yüz dereceyi biz aynı zamanda nasıl gösteririz? Radyan cinsinden iki pi eksi pi bölü üç yani beş pi bölü üç bize aynı zamanda argümenti verecektir. Z karmaşık sayısı iki i olarak verilmiş. iki i nerededir arkadaşlar? Sanal eksen üzerindedir. Dolayısıyla argüment doksan derece olacaktır. Z'nin orijine olan uzaklığı iki birim olması sebebiyle biz Z karmaşık sayısını iki cis pi bölü iki şeklinde gösterebiliriz. Hatta şöyle de görmemiz mümkün. Z karmaşık sayısı iki parantezinde sıfır artı bir i demek değil midir? Neyin kosinüsü sıfır, sinüsü birdir? Pi bölü ikinin. Buradan da biz argümentin pi bölü iki olduğunu görebiliyoruz. Z eşittir eksi iki karmaşık sayısı da reel eksen üzerindeki eksi iki noktasına karşılık geldiğinden mutlak değeri yine iki olacaktır. Argüment de nedir bu durumda arkadaşlar? yüz seksen derecedir. Yani theta pi'dir. Dolayısıyla z karmaşık sayısı iki cis pi şeklinde gösterilir. Hatta şöyle de görebiliriz bunu. Z karmaşık sayısı iki parantezinde ne olacaktır? Eksi bir artı sıfır i olacaktır. Neyin kosinüsü eksi bir sinüsü sıfırdır? Tabii ki pi'nin. Buradan da biz argümentin pi olduğunu görüyoruz. Bir karmaşık sayının kuvvetini alırken kutupsal biçimde göstermişsek eğer, mutlak değerinin kuvvetini alıyoruz. Argümenti kuvvetle çarpıyoruz. Z karmaşık sayısı iki çarpı cis on beş olarak verilmiş. Z üzeri dört ne olur bu durumda? iki üzeri dört çarpı cis dört çarpı on beş olur. Yani bu da on altı çarpı cis altmış demektir. Bunu da üç ile çarptığımız zaman kırk sekiz çarpı cis altmışı arıyoruz. Bu da kırk sekiz çarpı kosinüs altmış nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Artı I çarpı sinüs altmış, o da kök üç bölü iki olduğuna göre kırk sekizi içeriye dağıtırsam kırk sekiz çarpı bir bölü iki yirmi dört artı kırk sekiz çarpı kök üç bölü iki nedir arkadaşlar? yirmi dört kök üç i'dir. Bu durumda z üzeri n karmaşık sayısının argümenti z karmaşık sayısının argümenti ile n'in çarpımına eşittir. Argüment n çarpı z argüment z'ye eşit olacaktır. Argüment iki z nedir arkadaşlar? Argüment z'dir. Yani on beş derece olacaktır. Argüment z kare ise iki çarpı argüment z olduğundan dolayı iki çarpı on beş derece yani otuz derecedir. Bunları toplarsam cevap ne olacaktır? kırk beş derece olacaktır. Kutupsal biçimde verilmiş iki karmaşık sayıyı çarparken mutlak değerlerini çarpıp argümentlerini topluyorum. Z çarpı U bu durumda nedir arkadaşlar? dört çarpı üç çarpı cis on sekiz derece artı on iki derecedir. Bu da on iki çarpı cis otuz olacaktır. Cis otuz demek ne demek? Kosinüs otuz artı i sinüs otuz demek. Bunu da düzenlediğim zaman on iki parantezinde kosinüs otuz nedir arkadaşlar? Kök üç bölü ikidir. Artı sinüs otuzda bir bölü iki olması sebebiyle on ikiyi dağıttığım zaman içeriye altı kök üç artı altı i karmaşık sayısını elde etmiş olurum. Kutupsal biçimde verilmiş iki karmaşık sayıyı birbirine bölerken de yine mutlak değerleri birbirine bölüp argümentleri ise ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Z karmaşık sayısının kutupsal koordinatları demek arkadaşlar. Yani biz Z karmaşık sayısını mutlak değer Z çarpı cis theta olarak gösterdik. Bunu biz aynı zamanda yani kutupsal koordinatlar olarak mutlak değer Z virgül theta şeklinde de gösterebiliriz. O yüzden buradaki sekiz ne olacaktır? Mutlak değer Z olacaktır. on yedi de Z karmaşık sayısının argümentidir. Yani ben Z karmaşık sayısını sekiz çarpı cis on yedi şeklinde gösterebilirim. U karmaşık sayısı da bu durumda iki cis altmış iki olacaktır. Z'nin U'ya oranını aldığım zaman ne yapıyorum? Önce mutlak değerleri birbirine bölüyorum. sekiz bölü iki dört. Argümentleri ise ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkarıyorum. on yedi eksi altmış iki yani dört çarpı cis eksi kırk beş derece oluyor. Bu da ne demek? dört parantezinde kosinüs eksi kırk beş artı i sinüs eksi kırk beş. Bunu bulduğum zaman sonuca ulaşmış olacağım. Şimdi kosinüs eksi kırk beş dördüncü bölgede kosinüs artı, Dördüncü bölgede sinüs eksi olduğundan dolayı dört parantezinde kosinüs kırk beş nedir arkadaşlar? Kök iki bölü ikidir. Sinüs eksi kırk beş eksi olduğundan dolayı eksi i çarpı sinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Yani biz buradan oranı ne olarak buluyoruz? iki kök iki eksi iki kök iki i olarak buluyoruz. Z karmaşık sayısının kutupsal biçimi verilmişse bir bölü z, yani z üzeri eksi bir, bir bölü mutlak değer çarpı cis iki pi eksi alfadır. Bu nereden geliyor arkadaşlar? Şimdi biz kuvvet alırken mutlak değerin kuvvetini alıyoruz malum. Yani z eşittir r cis alfa olmak üzere z üzeri eksi bir nedir? Bu durumda r üzeri eksi bir. Argümenti ise eksi bir ile çarptığım zaman cis eksi alfa olacaktır. Bu da bir bölü r çarpı cis eksi alfada esas ölçüsü iki pi eksi alfa olduğundan dolayı argüment iki pi eksi alfa şeklindedir. Z'nin çarpmaya göre tersi sorulmuş. Yani bir bölü z sorulmuş. Burada mutlak değer bir olması sebebiyle bir bölü bir, bir çarpı cis eksi yirmi, eksi yirmi de üç yüz altmış eksi yirmi olması sebebiyle esas ölçüsü cis üç yüz kırk bize sonucu verecektir. Arkadaşlar sabit bir z sıfır karmaşık sayısının karmaşık düzlemdeki görüntüsü nedir? A artı B i şeklinde ise A'ya B noktasıdır. Yani M noktasına karşılık gelecektir. Argüment z eksi z sıfır eşittir teta koşulunu sağlayan z karmaşık sayılarının görüntüsü ise başlangıcı M olan ve x ekseni ile teta derecelik açı yapan M P ışını olacaktır. Yani bu ışın üzerindeki her nokta buradaki koşulu sağlayan z karmaşık sayısı olabilir. O halde bakın buradaki ifade argüment z eksi z sıfır şeklinde yazarsam z eksi eksi bir artı iki i şeklinde olacağından dolayı burası z sıfır karmaşık sayısı olmak üzere başlangıcı z sıfır karmaşık sayısı olan ve x ekseniyle pozitif yönde yüz derecelik açı yapan ışın üzerindeki noktalar olacaktır.
Z karmaşık sayısını orijin etrafında pozitif yönde alfa kadar döndürülmesi demek, argümente alfa derece eklemek demektir arkadaşlar. Yani mutlak değerde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Sadece argümente alfa derece eklemiş oluyorum. Yani kısaca z karmaşık sayısıyla cis alfanın çarpımı karmaşık sayının orijin etrafında alfa derece döndürülmesiyle elde edilen karmaşık sayı olur. Bu durumda z karmaşık sayısının doksan derece döndürülmesiyle elde edilen karmaşık sayı z çarpı cis doksan olacaktır. Cis doksan nedir arkadaşlar? Z karmaşık sayısı beş artı iki i olması sebebiyle kosinüs doksan artı i sinüs doksandır. Kosinüs doksan sıfır, sinüs doksanda bir olması sebebiyle beş artı iki i'yi i ile çarpmam demektir. O da beş i artı iki i kare olması sebebiyle i kare eksi bir, eksi iki artı beş i bize karmaşık sayı verecektir. Arkadaşlar örneğin x küp eşittir sekiz denkleminde x'i elde etmek için ne yapmamız lazım? Her iki tarafın küp kökünü almamız lazım. E buradan küp kök x küp x'e eşit olduğu için küp kök sekiz de nedir? ikiye eşittir. X sayısının iki olduğunu görüyorum. Fakat eğer z kare eşittir v denklemini çözüyorsam ve z v birer karmaşık sayıysa o zaman buradan yine karekökünü aldığım zaman her iki tarafın ne olacaktır? Karekök v'ye eşit olacaktır z karmaşık sayısı. Fakat karmaşık sayılarda bir tane karekök yoktur. İki tane karekök vardır. Biz bu köklere ne diyoruz arkadaşlar? Z sıfır ve Z bir diyoruz. İki tane kök olduğunu görüyoruz. Bu durumda z küp eşittir u denklemini sağlayan z karmaşık sayıları, yani u'nun küp kökleri ne olur? Z sıfır, Z bir ve Z iki olur ve üç tanedir. Demek ki z üzeri n eşittir u denklemini sağlayan z karmaşık sayıları Z sıfır, Z bir, Z iki nokta nokta nereye kadar? N eksi bire kadar. Bu durumda v karmaşık sayısı r çarpı cis theta olsun. Z üzeri n eşittir v denklemini sağlayan z karmaşık sayıları ne olacaktır o zaman arkadaşlar?
K sıfır, bir, iki nokta nokta n eksi bir olacak şekilde Z K'lar olacaktır. Bunu da şu formül yardımıyla buluyoruz. V karmaşık sayısının n'inci dereceden köklerini aradığımıza göre R burada mutlak değer olduğundan mutlak değerin n'inci dereceden kökünü alıyoruz. Ve argüment içinde şunu yapıyoruz arkadaşlar. Theta artı k çarpı iki pi bölü n. Yani bölü n nereden geliyor? Hatırlarsanız kuvvet alırken argümenti kuvvetle çarpıyorduk. Kök alırken de o zaman ne yapacağız? Argümenti kaçıncı dereceden kök alıyorsak ona böleceğiz demektir bu. O halde burada ne yapacağım? Önce k yerine sıfır vereceğim. İşte theta bölü n. Daha sonra bir vereceğim. İşte theta artı iki pi bölü n. Bu şekilde kökleri elde etmiş olacağım. Bu denklemden z karmaşık sayılarını elde edelim. Z karmaşık sayıları dört cis iki yüz yetmiş karmaşık sayısının karekökleri olacaktır. Yani kaç tanedir? iki tanedir. Bunlar Z sıfır ve Z bir'dir. Karekök aldığıma göre mutlak değerin karekökü ikidir. Çarpı cis k yerine önce sıfır verdiğim için theta burada iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş bölü iki olacaktır argüment. Diğer kökte de yine mutlak değerin karekökü iki. Cis iki yüz yetmiş artı k çarpı iki pi idi. K yerine bir verirsem iki pi, yani üç yüz altmış bölü iki şeklinde kökleri elde etmiş olurum. O da nedir bakın? iki cis yüz otuz beş, bu da iki cis üç yüz on beş derece olacaktır. Bunları da arkadaşlar bakın yüz seksen eksi kırk beş, bunu da üç yüz altmış eksi kırk beş şeklinde yazarsam Z sıfır karmaşık sayısını elde edelim. iki çarpı kosinüs yüz seksen eksi kırk beş nedir? yüz seksen eksi kırk beş ikinci bölgede kosinüs eksi, dolayısıyla eksi kök iki bölü iki. Sinüs yüz otuz beş nedir? İkinci bölgede sinüsün işareti artı olduğu için kök iki bölü iki olacaktır. İçeriye dağıtırsak köklerden biri eksi kök iki artı kök iki i olacaktır. Diğer kök ise iki çarpı kosinüs üç yüz altmış eksi kırk beş dördüncü bölgede. Kosinüs artı, yani kök iki bölü iki. Sinüs dördüncü bölgede eksi kök iki bölü iki i olduğundan dolayı diğer kökümüz kök iki eksi kök iki i'dir.
Ve buradan karşımıza çıkan sonuç Z bir Z sıfırın işaretinin değişmiş hali değil midir arkadaşlar? O halde biz karekökleri bulurken köklerden birini elde ettiğim zaman bunun işaretini değiştirdiğimde diğer kökü elde etmiş olurum. Ama bu sadece karekök için geçerlidir arkadaşlar. Demek ki Z bir eşittir eksi Z sıfır olacak. Bu denklemi sağlayan Z karmaşık sayıları dördüncü dereceden kök olduğundan dolayı kaç tanedir? dört tanedir. Bunlar ne olacaktır? Z sıfır, Z bir, Z iki ve Z üç olacaktır. Bu dört kökü bulalım. Z K dersek bunlara. on altının dördüncü dereceden kökü nedir? ikidir. Cis on altı artı K çarpı iki pi yani üç yüz altmış derece bölü burada n ne olacak? dördüncü dereceden kök aldığım için dört. O halde bakın yazalım. Z sıfır nedir o zaman? iki cis K yerine sıfır yazdığım zaman on altı bölü dörtten dört derecedir. Z bir kökü K yerine bir yazarsam iki cis üç yüz altmış artı on altı bölü dörtten doksan dört derece olacaktır. Diğer kökümüz iki cis iki yazarsam yedi yüz yirmi artı on altı bölü dörtten yüz seksen dört derece ve iki cis K yerine üç yazarsam iki yüz yetmiş dört derece olacaktır.